Hayrettin Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Bora Bey.
Yarın Kocaelispor önemli bir deplasmana gidecek. Yeni Malatya deplasmanı.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz bu maçla ilgili? Yeni Malatya ve Kocaelispor'un son durumu nedir sizce?
Evet, e, tabii lideriz, şampiyon olmak istiyoruz. O sene bu sene dedik. Hiçbir rakibi küçük görmüyoruz. Yeni Malatyaspor son sırada ve hiç puanı yok. Ama biz öyle bakmıyoruz. Rakibin konumuna bakmadan çıkıp her maça nasıl hazırlandıksa o şekilde hazırlandık. Ki Ertuğrul Hoca'nın ciddiyetini herkes çok iyi biliyor. Rakibin konumuyla hiç ilgili değiliz. Ama tabii ki camianın bir beklentisi var. iki bin on bir yılında bir e, acı bir maçımız olmuştu onlarla. Ama onu düşünecek durumda değiliz. Ben geçenlerde de köşemde de yazdım. Hesap günü değil, yani bugün değil o. O sonrası, sonraki yıllara onu ertelememiz gerektiğini düşünüyorum ben. Bugün bizim için önemli olan şampiyonluk ve bu maçı kazanmak. Yarınki maçla ilgili bir sıfır olsun bizim olsun e, politikası güdüyorum açıkçası. E, Öyle aman aman böyle bir coşalım, beş atalım, altı atalım öyle beklenti içindeyim. Olursa tabii ki keyifli olur ama önemli olan önce golü atmak ve üç puanı garanti altına almak. Sonrasını orada sahada zaten takımımız gereğini yerine getirecektir.
Daha önce bir dokuz sıfırlık bir mağlubiyetimiz var Yeni Malatya'ya.
Evet.
Bu bir intikam maçı olabilir mi sizce? Cami öyle mi?
İntikam olamaz yani. Futbolda intikamın yeri yok, asla yok. Hele benim için hiç yok. Taraftar böyle bakabilir. Taraftar çok duygusaldır. Ama biz basının veya yöneticilerin böyle bakması asla doğru değil. Tehlikeli bir yaklaşımdır. Aynı zamanda takımı da gerer. Yani şimdi intikam demekten ne anlıyoruz? Biz onlara dokuz sıfır yenmiştik. Biz onları on sıfır mı yenmemiz lazım? Böyle bir şey olabilir mi? Böyle beklenti içinde olabilir mi insanlar? Doğru bir şey değil bence ama taraftara saygı duyuyorum. Beklesinler onlar. Ama takım öyle düşünmeyecektir. Teknik yönetim öyle düşünmeyecektir. Yönetim öyle bir düşünmediğini zaten Sayın Başkan öyle bir açıklama yaptı. Asla intikam yeri değildir futbol sahaları. Ha, bir rövanş olabilir, bir hesap maçı olabilir ama dediğim gibi gün hesap günü de değil. Yani burada başka bir amacımız var. Biz on beş yıllık hasretimizi sona erdirmek istiyoruz. Yeni Malatya takımı biliyorsunuz depremden çıktılar. Büyük acılı yaşadılar. Onların acılarına ortak olduk. Onlara e, yani düştüler biz de vuralım öyle asla düşünmüyorum. E, saygı duyacağız emeklerine ama bu maçı mutlak kazanmak zorundayız. Allah göstermesin buradaki bir puan kaybı, kaybı ciddi bir yara olur bizim için. Aklımıza getirmeyelim böyle bir şey ama bunun için de ciddiyeti elden bırakmadan doksan dakika mücadele etmeliyiz. Sonuçta karşımızda bir rakip var. Son haftalarda biraz da toparlanmışlar. Geçen hafta Bandırma karşısında son dakikada ilk yarının sonuna kadar direndiler ve gol yemediler. Bunu da hesaba katmamız gerektiğini düşünüyorum ben.
Çok teşekkür ediyorum Hayrettin Bey.
Ben teşekkür ederim Bora Bey. İyi günler diliyorum.